Gelişimcinin Deneyimleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben çocuk gelişimci Nazlı. Bugün sizlerle birlikte hastane çantamın bebek ürünlerini hazırlayacağım. Eğer hastane çantamın diğer ürünlerine de bakmak isterseniz buraya bıraktığım linkten diğer videolara erişebilirsiniz. Başlamadan önce emek verip bu videoları hazırladığım için çok kısa zamanınızı ayırarak abone ol butonuna basmayı unutmayın. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdi sizler için hazırladığım sepetimi tekrar elime alayım. Evet. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bu videoları ben kendi deneyimlerimden yola çıkarak anlatıyorum. Her annenin hikayesi farklı, her bebeğin hikayesi farklı. Umarım gönlünüze göre bir hikayeniz olur. Kalbimden bunu diliyorum. Şu anda kendi deneyimlerimden neleri hastane çantamıza koymalıyız, neleri asla koymamalıyızın bebek ürünleri kısımlarını anlatacağım. Öncelikle hikayenizin başladığı, yavrunuzla kavuştuğunuz o andan itibaren anlatmaya başlayacağım. Yani sezaryen doğum veya vajinal doğum denilen normal doğumla bebeğinizi dünyaya getirdiniz. İşte ondan sonra ihtiyacınız olan hastanede kullanabileceğiniz şeyleri öncelikle doktorunuza danışmanızı, eğer orada bu işlerle ilgilenen bir hemşire varsa ondan bu listeyi almanızı, neler getirmeliyim, neler getirmemeliyim, destek olabiliyorlarsa size bunlarla yola çıkmanızı isteyeceğim. Öncelikle doğum yapacağınız hastaneyi tercih ederken anne bebek dostu bir hastaneyi tercih etmenizi öneririm. Bu da şu demektir ki hastane yatıştan taburcu olacağınız sürece kadar tüm kararlar anne bebek yararına verilir. Emzirme olsun, doğum veya doğum sonrası bakım olsun. Evet, şimdi ürünlere başlayacak olursak, bebek dünyaya geldikten sonra ilk ihtiyacı olacak şey bebeğin giysileridir. Siz doğumdan önce ona giysileri hazırlayabilirsiniz. Ebelere, hemşirelere bu giysileri verebilirsiniz. Ama size önerim şudur ki hastanede size kim eşlik edecekse, bu anneniz, kayınvalideniz veya eşiniz olabilir veya ablanız olabilir. Hastanede yanınıza kim eşlik edecekse hastane çantanızı onunla birlikte düzenlemekte fayda var. Bu seçimleri kendi başınıza yapabilirsiniz. Ancak hastane valizini düzenlerken neyin nerede olduğunu yanınızdaki refakatçinin bilmesinde fayda var. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak şunu söyleyebilirim ki doğumdan sonraki anda bebek giysilerini, bebeğin battaniyesini, bezini istediklerinde eşim vermişti. Dolayısıyla çantayı açtığınızda neyin nerede olduğunu refakatçinin bilmesinde büyük fayda var. Bunlar benim bebeğimin hastane çıkış takımları. Böyle kısa kollu bir üst. Nisan ayı doğumlu benim oğlum. Bir alt. Küçüklüğünü görüyorsunuz. Evet, bunlar senin. Bir tane de bunlara sanırım zarf yaka deniyor. Zarf şeklinde bir üst, uzun kollu. Bir de bunun beresi vardı. Şimdi bulamadım eşyalar arasında. Bunu ve burada gördüğünüz bir adet battaniyeyi Burada bir tane de örnek olsun diye fotoğrafı koyarım. Buna sarılı bir şekilde doğumdan sonra doğumhaneden çıkardılar. Yani bu takımlar 5'li takım diye satılıyor, 3'lü takım diye, 7'li takım belki daha fazla da olmuştur şimdi. Bu takımlardan bir tane alıp doğumdan sonra giyebileceği bir set olarak hazırlayabilirsiniz. Size önerim şudur ki eğer fotoğraf çekimi yapacaksanız ilk takımı vermenizi önermem. Güzel takımı doğumhaneye vermenizi önermem. Çünkü doğumdan sonra kan bulaşabilir, doğum sıvısı olabilir, temiz kalmayabiliyor. O yüzden bu hani arkası isim yazılı fotoğraflarda kullanılan giysileri sonradan siz giydirirsiniz. Daha da iyi olur. Böyle bir tane kalın battaniye. Çünkü bebek doğumda anne vücudundan çıktığı için yüksek ısıda bir yerden dünyaya geldiği için üşüyebilir. O yüzden biraz kalın bir battaniyeyi tercih etmenizde fayda var. Bir de ben bir takım hastane çantama prematür takım koymuştum. Ama ben 40. haftaya yaklaştığımda bu prematür takıma ihtiyacım yoktu ve çantadan çıkardım. Ben biraz temkinliyim. O yüzden daha küçük ayda doğarsa ve hastaneye gitmek zorunda kalırsak diye bir iki tane prematür takımım vardı. Bunu hastane çantama koyup kapatıp öyle beklemiştim. Dediğim gibi 40. hafta yaklaştığında artık buna ihtiyacım yok. Şu anda böyle anı olarak <laughs> kalmış durumda bu. Bir de doğumdan sonra giymek için böyle bir takım, zıbın ve tulum. Bunun da beresi var. Bazı takımlarda, az önce gösterdiğim takımda da öyleydi. Eldiven niyetine kol kıvrılarak elin içinde kaldığı böyle bir sistem yapmışlar. Gerçekten çok daha kullanışlı. Çünkü eldiven düşebiliyor. Ama bunu istediğiniz zaman açıp istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Eğer böyle bir takım bulursanız tercih edebilirsiniz. Çok kalın takımlar tercih etmenize gerek yok. Çünkü hastanenin ısıları, odaların ısıları genellikle ayarlanabilir ve çok sıcak veya çok soğuk olmuyor diye biliyorum. Benimki ideal bir seviyedeydi. Bebeğinizi doğumdan sonra giydirdiler. Odaya çıktınız sağlıklı bir şekilde inşallah. Ve şimdi artık bezlenme kısmına gelelim. Nasıl bir bez almalıyız? Ne kadar almalıyız? Yanımıza bez dışında bezle ilgili nasıl malzemeler almalıyız? Onları anlatacağım. Şu anda ben 4 numara kullandığım için bu büyük bir bez, 4 numara elimdeki. Ben yenidoğan bez almıştım. Bir paketin tamamını yaklaşık 32 tane vardı sanırım. Valizime koydum. Daha fazlasının gerekeceğini düşünmüyorum ama şöyle temkinli olmakta fayda var. Evet, ben normal doğum planlayarak gittim ama Bir aksilik olabilir, bebek uzun sürede hastanede kalabilir, yenidoğan yoğun bakımda kalma durumu olabilir. Dolayısıyla ben eğer uzun kalırsak diye aldım ama valizime birazını koydum. Geri kalanını arabada başka bir çantaya koydum. Valizi küçük tutmakta fayda var. İhtiyacım olursa arabadan geri kalanını alabilirim diye. Bezi yeni doğan alabilirsiniz ama lütfen yeni doğan stoklamayın. Çok çabuk büyüyorlar. Hatta ilk 3 numarayı çok çabuk geçiyorlar. En uzun kullandığı 4, 5 ve sonrası. Yani eğer indirimde alacağım, bez stoklayacağım diyorsanız 4'ten başlamanızı, 1, 2, 3'ü az az almanızı tavsiye ederim. Evet, yeni doğan bir bebeğin teni, poposu o kadar narindir ki onu neyle temizlemeliyiz? Ya böyle temiz içerikli bir ıslak mendil. Ben ilk bir haftadan sonra hep bunu kullandım. Alerjik bir bebek değil oğlum. O yüzden herhangi bir pişik, yanma, egzama bir şey yaşamadım. Ama bebeğinize mutlaka önce deneyimleyin. Bu ıslak bebek havlusunun kokusu yok. Yapış yapış bırakmıyor teni ve tamamıyla pamuktan oluşuyor. O yüzden ben bundan çok memnunum. Ama dediğim gibi ilk hafta bir içme suyu şişem vardı ve bir tane pamuğu alıp suya batırıp fazlasını sıkıp poposunu bu pamuklarla sildim. Yakın arkadaşlarım da hala 1 yaşına kadar bu şekilde kullanan var. Kendi bebeğinizi en iyi siz tanıyacaksınız. O yüzden pamuklarınız mutlaka olsun. Islak mendili de duruma göre alırsınız. Bu arada ben bir erkek çocuk annesiyim. Pamuğu şu anda ne için kullanıyorum? Bezini açtığımda bunu mutlaka çiş yapmasın diye üzerine koyuyorum ve bacaklarını kaldırıp poposunu öyle temizliyorum. Eğer erkek bebek annesi olacaksanız bu önlemlerle ilgili bir şeyler düşünmeniz gerekiyor. Çünkü <laughs> güzel kazalar çıkabiliyor. Erkek bebekler daha yükseğe çiş yapabiliyorlar. Ben pamuğu o yüzden sık sık kullanıyorum. Peki nerede değiştireceğiz altını? Evet, orada yatak olabilir ama yenidoğan kakası sıvıdır. Çok fazla bulaşabilir, belki akabilir. O yüzden alt açma matınız, örtünüz olması lazım. Ben halen aktif olarak sırt çantamın içinden çıkan bu alt açma matını kullanıyorum. Ayrıca satılanlar var, çantalı olanları var. Yani açtığınızda yan tarafa bezi koyabileceğiniz. Bu benim için yeterli. Göstereyim. Sadece böyle dilerseniz silebiliyorsunuz, yıkanabiliyor. İçinde de bir tane alt açma örtüm var. Ben bunun üzerinde bebeğin altını değiştiriyorum. Eğer kirlenirse bu kirlenmiş oluyor ve atabiliyorum. Bebeğin tenini buna değdirmekten kaçınıyorum. Halen dışarıda, bu benim yanımda. Bu ve kesinlikle almanızı tavsiye edeceğim bu alt değiştirme çantası. Az önce anlattığım ürünlerin hepsi burada var. Islak mendil için böyle bir penceresi var burada. Ben buraya pamuklarımı koydum. Şöyle bir çantanın içinde.
Burada bezlerim var ve pişik kremlerim var. Bu çanta ve alt değiştirme matım bu şekilde sürekli benim yanımda. Pişik kremi demişken ben Mustela'nın pişik kremini kullanıyorum aktif olarak. Çok çok memnunum. Küçük boyu ve böyle büyük boyu var. Mustela dışında Ecowell'in de pişik kremini kullandım. Ecowell birazcık daha sıvıyor. Daha kalın bir katman bırakıyor. Aslında benim için çok daha büyük avantaj. Bezi kirlenip de bezi açtığımda halen ecowell orada kaldığını görüyorum. Bu sanki daha iyi bir koruma sağlıyor gibi. Fiyatı da Mustela'ya göre biraz daha uygundu. İkisini de kullanabilirsiniz. Sizden tek ricam bebeğin üreme organlarına sürdüğünüz pişik kremlerinin temiz içerikli olduğunu, kimyasal içermediğini araştırıp o şekilde tercih ederseniz bebeğin avantajına olur. Ve bir de bebeğin üstü kirlendi diyelim. Onun bir poşet veya fazla poşet harcamamak için, doğayı koruyabilmek için bu şekilde başka ürünler çıkmıştı bunun içinden veya bebekler için özellikle ıslak çantası olarak geçer. Böyle bir ürüne bebeğin kirlilerini koymak için yanınıza alabilirsiniz. Bu halen benim sırt çantamda benimle birlikte gezen bir ürün. Evet, burada bir de yanıma aldığım, günlük hayatta benim çok kullandığım, belki hastanede de ihtiyacınızın olabileceği bir ürün. Alıp almamak size kalmış. Yine hastanenin bakış açısıyla, hastanede ulaşılabilirlikle alakası var. Eğer bu ürünlere ulaşabiliyorsanız almanıza gerek yok. Nedir bu? Ben bunu yanıma almadım. Çünkü hastanede serum fizyolojiye ve buradaki burundaki tıkanıklığı açmak için başlığa bu marka Otribebe nazal aspiratör diye geçer. Buna ulaşabilecekseniz hastanede almanıza gerek yok. Ama eğer hastanede böyle bir şey olmadığını, ulaşamayacağınızı düşünüyorsanız, çünkü burnu tıkalı bebek rahat emme hareketi yapamaz, beslenemez. O yüzden burnun temiz ve açık olması çok önemli. Evet, emmekten bahsetmişken emzirme ürünleriyle ilgili videomu mutlaka göz atmanızı öneririm. Bu benim yanımdaydı emziğim. Çok sık emzik kullanmak istemeyerek yola çıktım ama mutlaka yanımda olsun istedim. Uykuya dalarken emzik kullansın istedim bebeğim. Hiçbir zaman almadı. Şimdi 6. aydan sonra gündüz ara ara kullanıyor. Yine uykuda kullanmıyor. Peki hangi emziği tercih ettim? Ben Avent'in Ultra Air emziğini tercih ettim. Bu gördüğünüz 0-6 ay. Şimdi 6 aydan büyük bebekler için olanı kullanıyorum. Bunu benim oğlum kullanmadı, tercih etmedi. Her bebek emzik konusunda farklıdır.
Ancak hastaneye yanınıza almanızı önermiyorum. Çünkü daha meme başına, anne memesine alışmamış bebek emziğe alışsın istemeyiz. O yüzden evinizde bulunabilir ama hastaneye kesinlikle yanınıza emzik götürmeyin. Bir de ne götürmüyorduk yanımıza? Biberon, mama. Eğer gerçekten ihtiyacınız olursa biberon ve mamaya mutlaka ulaşabilirsiniz. Yanınıza almanıza gerek yok. Emzirme ürünlerinden kaşık mama, EDS denilen emzirme destek sistemi veya Moshi'nin kapağı olarak kullanılan o bardak şeklindeki kapağı emzirme desteği olarak kullanabilirsiniz. Yani biberon dışında bebeği bunlarla besleyebilirsiniz. Eğer bunları uzun uzun anlatmamı isterseniz mutlaka yorumlarda benimle iletişime geçin. Bunlarla birlikte bebeğinizi büyütürken sürekli yanınızda olması gereken şeylerden biri de müslin bezlerdir. Bu müslinler bir küçük bir büyük boy olarak benim hastane çantamda yanımdaydı. Gerek kundak yapmak için, gerek bebeğin üzerine örtmek için bunları da kullandım. Büyütürken elinizin altında olması gereken ürünlerden biri. Ve evet, şimdi hastanedeki maceranız sona erdi. Artık bebeğinizi çıkaracaksınız. Hastaneden çıkarken mutlaka bir puset yanınızda olması gerekiyor. Çünkü arabada annenin kucağında seyahat etmesi güvenilir değil. Böyle bir pusetin mutlaka yenidoğan baş destekli olmasına özen gösterin. Biz bu puseti satın alırken bebek arabası ile birlikte aldık. Bebek arabasına uyumlu aparatları var ve o şekilde yaklaşık bir 5 ay kadar bunu kullandık. 6. aydan sonra bebek oturabilmeye başladığında artık bebek arabasının kendi koltuğuna geçtik. Zaten bunun da kilo aralığı 0-13 kilo. Bu puseti kullanırken dilerseniz içine puset minderi de alabilirsiniz. Küçük bebekler için, özellikle birazcık da düşük doğum ağırlığına sahip bebekler için daha konforlu olur. Bir de pusetler için yapılmış puset örtüleri var. Biz puset örtüsü olarak size bu göstereceğim örtüyü tercih ettik. Neden bu örtüyü tercih ettim? Bunu hem puset örtüsü olarak kullanabilirim hem de emzirme örtüsü olarak kullanabilirim diye. Gerçekten çok işime yaradı. Bu şekilde bir deliği var. Dilerseniz böyle geçirip puset örtüsü olarak kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz aynı şekilde kendi üzerinize geçirip bebeği emzirebilirsiniz. Bunun şöyle bir avantajı var. Rüzgar estiğinde diğer puset örtüleri uçuşurken bu puset örtüsü sağlam bir şekilde kalıyor. Ve bebeğinizi buradan açıp gözlemleyebilirsiniz. Bu örtülerin fermuarları da var. Onlar da çok kullanışlı. Yine böyle streç ve puseti tamamen kapatan. Puset alırken bir de size önereceğim Sineklik satın almanız. Ben bunu ayrı olarak satın aldım. Setin içinden çıkmadı bu seti alırken. Ama çok kullandım. Çünkü dediğim gibi benim bebeğim Nisan ayında dünyaya geldi. Önümüz yazdı ve seyahatlerde, gezilerde sinek ve böcek bebeği rahatsız etmesin diye sinekliği çokça kullandım. Evet, bugün sizlerle hastane çantamın bebek ürünlerini hazırladım. Hastane çantamıza alacaklarımızın yanı sıra almayacağımız neler var? Emzik almanızı önermiyorum. Biberon, mama almanızı önermiyorum. Bunlara ihtiyacı gerçekten duyarsanız kolayca ulaşabilirsiniz. Ama bunların varlığını bilirseniz eliniz ona gideceği için emzirme ikinci plana düşebilir. Bir de bununla birlikte doğumdan önce mutlaka doktorunuzla görüşün. Bebekleri yıkıyorlar mı doğumdan sonra? Şu anda yapılan yeni işlemlerde, yeni araştırmalarda bebek doğum Şu anda yapılan yeni araştırmalarda bebek doğumdan sonra yıkanmıyor. Eğer yıkamayı tercih ediyorlarsa bebek şampuanı, havlu götürebilirsiniz. Ben özellikle koymadım doktorumla görüştükten sonra. Bunun dışında emzirmeyi kötü etkileyecek faktörlerden biri de kokudur. O yüzden yanınıza parfüm almanızı önermiyorum. Bebek annenin saf kokusunu tanısın ve aralarındaki bağ güçlensin isterim. Aynı şekilde bebek çamaşırlarını yıkarken hafif kokulu deterjanlar tercih edip yumuşatıcı tercih etmenizi önermiyorum. Ben kullanmadım. Evet, bebek kokusu gerçekten çok güzel ama yumuşatıcı özellikle kullanmaya gerek yok. Son olarak bazı yerlerde araştırırken karşıma çıkan emzirme yastığını mutlaka götürün, gerekirse nasıl kullanacağını hemşireler size göstersin diyorlardı. İnanın yanınıza yük etmenize gerek yok. Hastanedeki yastıklarla konforlu bir şekilde emzirebilirsiniz. Size hemşireler bu konuda yardımcı olacaktır. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer faydalanacağını düşündüğünüz başkaları da varsa videomu paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.